Aa, ne yapıyorsunuz siz?
Araba yarışı yarın boş arsada.
Yarın araba yarışı yapıyoruz. Hepimiz orada olacağız. Siz de var mısınız?
Yok, almayalım biz. Bizim ehliyetimiz yok sonuçta.
<laughs> Ne ehliyeti? Oyuncak arabalarla yarışıyoruz. Eğlence için.
Oyuncak araba, eğlence yarın.
Ha, öyle yarış yani. Tamam o zaman. Varız tabii, olmaz mıyız? <laughs>
Şahane. O halde yarın mahalledeki arsada görüşürüz. Sıkı bir yarışa hazır olun.
Sıkı yarış yarın. Hazır olun.
Ama bizim arabamız yok ki.
Ama olacak. Hani hatırlasana. Bugünkü ders, bilim, mucitler. İşte bize fırsat. Harika olacak.
Ay şahane. Biz de mucit olacağız. Kendi arabamızı kendimiz yapacağız. Yaşasın.
Çatlak yumurtalar iş başında.
Ve şimdi de bu senenin en iyi icadı dalında Bilumus ödülünü kazanan isimler. Çılgın yarış arabası icatlarıyla Zeytin ve Limon.
Hı hı. Göründüğüm gibi çok ciddiyimdir.
Alkışlarınıza layık olmaya çalışıyoruz.
Her şey sizler için.